Trafik polisinin açmasını bekliyorduk da polis bulamadık.
Öyle bir patent var.
Böyle bir şey mi var oğlum?
Bu ne ya? Böyle bir şey mi var?
Sen yeni ehliyet aldın yavrum.
Ya totem yaptım aslında.
Yani yeni sayı 5 yıl oldu da.
Hayır. Sen ehliyetini aldıktan böyle kapalı bir zarfta geliyor.
Yok yani.
Ben özel olmasını istedim.
Özel özel açılmış.
Ben de öyle isterdim onu.
Polis diyecek lan bize ehliyet.
Hanımefendi zarf açılmıyor yalnız.
Hani böyle olay var ya, ehliyeti ilk alınca polise açtırıyorsun.
Öyle bir şey varmış ben onu bilmiyorum.
Hani polis de böyle bir hani ortam yapıyor falan, o falan diyor.
Bu ne hangi nesil ya o?
Ne oluyor Manavgat'ta ya? Böyle bir şey var mı?
Ya Manavgat'ta böyle işler yani trafikte.
Nasıl polise gidiyorum, ehliyetimi açar mısınız?
Sonra polis böyle diyor.
Ne tek
Tek tek tek tek tek tek tek tek. Havaya ateş ediyorlar falan falan.
Genelde seviyorlar yani.
Allah Allah.
Evet, ilk açmayı falan.
Hiç ilginç yok.
Şu kız yapalım.
E niye bunu açtırmaya çalışıyorsun şu an?
Alev Hocam benim harcadı. Bizim anılarımız var. Alev Hocam çok ünlü bir TikToker bu arada.
Hayır hayır.
Manavgat'ta çok tanınan bir hoca.
Öyle mi?
Tam bir efsane.
Yok yok yok. Değil.
Aa,
Biz açalım.
Alev Hoca?
Ya görüyorsunuz işte ehliyeti veriyoruz, Manavgat trafiği uğraşıyor.
Evet.
Uğraşacak.
İyi bir şoför mü yetiştirdiniz?
Şöyle yeni bir bu genç yani yeni Z kuşağım, Y kuşağım, kuşağım demiyorum. Artık böyle ehliyetlerini alıyorlar zarfta. Genelde ilk trafik çevirmesini açtırıyorlar.
Ehliyet çaldı. Böyle bir akım.
Evet. Ben de Hamide ile buraya gelince dedim ki hayatım boyunca yaşayacağım bu ehliyetin senin için çok değerli, hatıra kalsın adına sizden birisinin açmasını rica ettim.
Sen efendim. B sınıfı eyvallah. Aa.
Biz normalde şey yaptık.
Açalım. Ne evet.
Ehliyetle gezdik bayağı çevirmeye girmek için ama durdurmadılar beni.
Allah Allah.
Gerçekten.
Jandarma olur mu?
Olur, bu anı çekmek istiyorum.
Gel abi.
Ben kamera yapıyorum bu arada ama.
Tamam, sen de Alev Hocası. Hanginiz Alev Hoca?
TikToker.
TikToker Alev Hocası. Komutanım yani bildiğin araba geliyor, durdurup ehliyetini soracaksın.
Diyorlar. Sen Z kuşağı mısın, Y kuşağı mısın, ne kuşağıysan ne Şey bizim zaten arıyoruz, polis arıyoruz, polis arıyoruz. Zaten sakın öyle cart diye açayım deme kızım, tamam mı bak?
Bir dakika. Erkek arkadaşımı aramam lazım.
Erkek arkadaşın.
Alo aşkım.
Efendim hayatım.
Geziyoruz şu anda. Bir yere bakıyoruz işte. Bakalım ilk kim olacak? İlkim çok özel olsun istiyorum.
Peki abi.
Tamam sen ama telefonla konuşmaya devam edersen seni çevirirler zaten.
Yani işte evet, çevirsin istiyorum.
Tamam, bir TikTok'ta canlı yayın açabilir miyim?
Bakalım zarf. Tabii.
Aç hadi aç.
Evet, merhabalar. Alev ben.
Merhaba. Merhaba.
Tuğçe bende.
Ahmet Dinçer yazmış. Keşke ben de o arabada olsaydım. Tanıyor musunuz? Teşekkürler Ahmet.
Teşekkürler Ahmet.
Hamide'nin zarfını açtıracağız bugün.
Biraz hızlı gider miyiz?
Hayır oğlum, şu an durdurdun. Bakalım zarfımı açan şanslı kişi kim olacak?
Tamam kızım, sakin ol.
Vallahi hocam efsanesiniz. Siz Manavgat'ta nesiniz?
Evet, biraz şeyim.
Alev alev.
Yakıyorum.
Birazdan cayır cayır olacak.
Aa.
Gidelim mi?
Yakıyorum, yıkıyorum.
Ay.
Ay bu devirde sosyal medyasız olmuyor kızlar yani. Sosyal medya olmadan olmuyor.
Aa, yanındaki Alev. Aa, adını biliyor. Ya da Alev ad.
Ben Manavgat'ta herkes bilir beni.
Ha doğru. Pardon.
Evet. Tamam kızım, sinyal ver. Gerçi sınav bitti, ne yapıyorsan siktir et ya, ne yapıyorsan.
Hayır zaten yakalanmamız lazım.
Ha doğru diyorsun.
Yakalayalım mı artık?
Evet.
Yok bir dakika. Şurada bir trafik polisi var. Sen durdurma ama.
Ya illa yani polis.
Ama polis var.
Alev alev yandım kol.
Polis var. Polis bey. Polis bey.
Evet, ben varım galiba. Acaba ondan mı çevirdi? Ben insem mi? Çünkü Alev Hoca varsa çevirmez polis. Öyle bir şey de var.
Ay bitti ya.
Aa, tabii.
Bitti. Ay vallahi sabahlara kadar gezeceğiz mi böyle?
Güvende hissettiriyorum evet. <laughs> Tamam kızı indir bari iyi oluyor.
Yok yok artık tamam.
Ay.
Oh be.
Şöyle mi boşta oluyordu bu? Evet tamam.
Artık tamam, çevrilelim artık.
Tamam artık çevrilelim. Aha jandarma var.
Evet.
Ama ben var ya hep jandarma istiyordum.
Komutan.
Lütfen sağa çekelim.
Saat neresiydi sağ?
Ya Hamide 4 kere 100 kere anlattın.
Sağ. Sağ.
Soğan sarımsak, soğan sarımsak ya.
Komutanım, komutanım sağ mı? Neresi?
Şuraya çek kızım. Heh.
Komutanım.
Merhaba komutanım.
Hayırlı günler hanımefendi.
Hayırlı günler, sağ olun.
Hayırlı yolculuklar.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ehliyetiniz var mı?
O soru geldi kız.
Hadi yapabilirsin. Yapabilirsin.
Ay komutanım beni sorusu ne bekliyordum? Ehliyetim var. Hiç açılmamış. Ali efsanesin dedik ağzımıza sıçtı.
Tamam kızım, şey yapalım birazcık doğru söylüyor.
Komutanım yani siz açsanız bari yani. Şu bir zarf var ortada.
Yok.
Açarsam cezayı yersin.
Evet.
Açıyor bak, komutanım açsın mı?
Evet. Alkış yapabilir miyiz?
Bak. Komutanım ister.
Açılır mısın?
Her şeyi de yapacağım.
Her şey
Bunu ehliyetini alalım, burada ehliyetini teslim edelim.
Ay gelmiyor.
O sahneye çıkamıyor komutanım, şeyi yok.
Ben mikrofon tutayım.
Açıyor o.
Oo.
Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum komutanım ben. Vallahi heyecanlandınız komutanım.
Vallahi komutan da
Aa, ehliyet yok içinde. Boş
Hamide Tuncer.
TC'si neymiş?
Yunus, keşke soyadını söylemeseydik, Yunus'un ekler.
Anladım. Vallahi gerçek ehliyet doğru.
Gerçek ehliyetiniz hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Kazası belası kusura bakmasın
Ve trafikte olmanızı dilerim.
İnşallah.
Evet. İşte ehliyet Manavgat'ta bir jandarma komutanının sayesinde açıldı. Bir rüyalar gerçek oldu. Komutanım çok teşekkür